Evet. Sevgili dostlar, Alanya'dan doğru camımızı da kaldıralım. Oh. Alanya'dan çıkıyoruz. Mersin'e doğru. Mersin Yeşil Motor. Tuncer Usta'ya gideceğiz bakalım da hava biraz karardı. Bir deneme videosu çekelim bakalım. Hoppa. Görmeden çıkmıyoruz. Görelim bakalım. Evet, bu da biraz buğu yaptı ya. Şey açık mı? Evet arkadaşlar. Bu ilk konuşmalı videomuz olacak. Kanalın adından da anlaşıldığı üzere benim adım Mehmet Semih Yürük. iki bin yirmi model Tiger, Triumph Tiger bin iki yüz kullanıyorum. Bundan öncesinde üzerimi açayım da. Bundan öncesinde ne vardı? Suzuki D L bin kullandım. Onunla bayağı bir dolaştık. Onu zaten videolarına ufak ufak yükledim. Tabii bu iki teker olayı biraz gazlayalım. Bu iki teker olayı bize çocukluktan gelme. Öncesinde iki bin altı senesinde nereye dolaştık? Ee, Ankara'dan bisikletleri otobüse koyup Çanakkale merkeze gittik. Çanakkale merkezden Gelibolu Yarımadası'na geçip bütün Çanakkale'yi pedallayıp Gökçeada, Bozcaada, oradan Balıkesir, işte Altınoluk, Edremit. Böyle bir on beş günlük bir kamplı, bazen de otelde kalarak turu tamamladık. Yaklaşık ee, bin, bin iki yüz kilometre falan yapmıştık o zaman on beş günde. Bisikletle sadece, yani tekerin döndüğü bin iki yüz kilometre.
Ondan sonra bu tabii iki teker işi kanımıza işleyince, tabii küçüklükten var. iki bin on üç yılında nasip oldu, bir Suzuki D L bin aldım. Onunla, e, hemen hemen Türkiye'nin bütün illerini dolaştım. Hatta Hero dört o zamanlar böyle yeni yeni çıkmıştı daha. Şu anda da e, D J'in çubuğunu bağladım şu sağ tarafa. Onda Yadigar kaydını yapacak birazdan. Yine onu da açacağım. Sağ olsun iki terabaytlık bir görüntü çekti bana ama tabi konuşma olmadığı için o zamanlar bu şey sistemleri yoktu. Tabi mikrofon sistemleri yoktu. Mikrofon sistemleri olmadığı için öyle biraz sadece bir kendimize anı olsun diye. Hatta bir ara onları YouTube'a yüklemeyi düşündüm. iki bin yedi senesinde açtım ben bu kanalı aslında. Ama fırsat olmadı diyelim. Tabii işten güçten. Bir türlü ilgilenemedim bu kanalla. Ama şimdi yeni yeni artık böyle heves sardık. Yaş kırka yaklaşınca bu arada. otuz sekiz yaşımıza gireceğiz. Böyle bir emekliliğe doğru merak saldık bakalım. Kanalda böyle bu tarz videolar, gezme, tozma, yeme, içme. Ha şimdi diyeceksiniz ki ya işte motorun teknik bilgileri, ıvır bilgileri, zıvır bilgileri. Arkadaşlar ben tamam motosiklet kullanıyorum, seviyorum. Ama benim bilgim kendime yetecek kadar olduğu için e, bu işi zaten bilgi paylaşımını yapan birçok e, kanal var. Onlarla tabii ben yarışamam. Yarışamadığım için de e, ne bileyim işte bizim kanal böyle birazcık yemeğe içmeye yönelik. Boğaza biraz düşkünüz arkadaşlar. Ailecek.
Yeme içme işleri, gezi tozu işleri, nerede ne yenir, nerede ne yenmez. Evet, şimdi de Mersin'e gidiyorum. Bizim motosikletin yetkili servisi Mersin'de Yeşil Motor diye bir yer, orada var. Antalya'da da var da Antalya'daki işler biraz karışık. Şimdi yenisi açılıyor. Eskisi astronomik rakamlar istiyor bakım için. E şimdi e, gezmeyi de severiz. Oralara gidip öpülmektense Tuncer Usta'ya gidelim. Hem adam işinde ehilmiş. Öyle duyduk. İşte iki tane de lastik aldım. Trail iki. Hem onları taktırırız orada. Yavaş yavaş. Bakalım, hava tam böyle sürüş havası. Ha yağdı ha yağacak. Şimdi arka tarafım kapalı ama bu doğu istikameti şu an açık gösteriyor. Tabii biz nereden gideceğiz? Allah. Heh. Şey yandı. Hoppa. Alarm çalıştı. Tabii ben şimdi sahil yolundan değil de hem kalabalık oluyor orası. Sevmiyorum trafiği. Bu Ermenek, ondan sonra e, Gülnar, oradan Mersin'in girişine inmeyi planlıyorum. Öyle de şey gibi olduk ha. Uçak pilotu gibi. Kamerayı aç- ayarladım ama açısı inşallah iyidir. Lastiklerimiz tabii birazcık fabrikasyon, fabrika çıkışı lastiği olduğu için Metzeler var üstünde, Turas. Biraz tabii geç ısınacak. Durumu iyi, kondisyonu güzel ama eski lastik tabii. beş yıllık lastik, altı yıllık, hatta altı yıllık lastik. Yavaş yavaş gideceğiz. Şurada bir Mahmutlar Belediyesi'nde bir dostumuz var. Mustafa Bey. Kendisi nöbetçiymiş. sekize kadar oradaymış. Dün görüştük. Hoppa. Bir ada çayını içmeden yola gitme dedi.
Biz de bakalım. Ona da hem bir uğrayalım. Evet, birazcık motosikletimden bahsetmek istiyorum. Motosikletim demin de videonun başında söylediğim gibi iki bin yirmi model Triumph Tiger bin iki yüz Alpine Edition. Bunlar tabi sonradan öğrendiğimize göre sınırlı sayıda üretilmiş. Tabi ilk başlarda ben G S alma taraftarıydım. Ama G S'in astronomik rakamları, işte enteresan sahipleri, hepsi için diyemeyiz tabi. Beni biraz soğuttu G S'in. Tabi güzel motosiklet. Onu hani hiçbir şeyi kötüleyemeyiz yani. Hiç, yani herhangi bir kişinin sahip olduğu bir malzeme olsun, bir huy olsun, hiçbirini kötüleyemem. Herkesin kendi hayatı, kendi kararları. Saygı duymak lazım. Sonra bir arkadaşımın tabii, e, tavsiyesiyle zaten listemde olan Triumph'a yöneldim. Bunu da Denizli'den, yani muhteşem bir insandan aldım, öyle söyleyeyim yani. Bir dost olduk. Sağ olsun, e, güzel bir fiyat, güzel bir ödeme yöntemiyle. Tabii arkadaşlar şimdi biz memur olduğumuz için, bu arada, e, devlet memuru olduğum için ya bu tür şeyler biraz, e, lükse kaçıyor. Arabamız bir tane iki bin on bir model Linea'm var. Ha, yetiyor mu? Yetiyor. Ee, yine başladığımız noktaya döndük yani. Suzuki varken de Serçem vardı bir tane. O zaman bekardım. Daha doğrusu Opel Vectra'm vardı. Onu satmıştım. Arabanın benim için dört tekerlekli bir kutudan ibaret olduğunu anlayınca bekar da olduğum için Serçeyle yetindim. Tabii evlenince işler değişti arkadaşlar. Bu arada evliyim, iki tane çocuğum var. Böyle ara ara karman çorman konuşuyorum ama. Evet. Ne diyorduk? Motosikletimizden bahsedecektik. İşte motosiklet üç silindirli, yüz kırk bir beygir, bin iki yüz C C, bin iki yüz on beş C C. Bunun yüzünden tabii vergi dilimine de giriyor.
Ee, yani ben beğendim. Hani bir G S e, gibi mi dersek, bana göre, yani bu benim kendi şahsi düşüncem, bence daha fazlası. Yani bana öyle geldi. Yani sen G S'i nerede kullandığını da biliyorsun diyeceksin bana. Ya biz de hatırı sayılır bir şekilde kullandık biraz. Ha, G S tabii kötülemiyorum yani. Mükemmel bir motosiklet. Ama bunun da ondan kalır yanı yok. Rahatlık olsun. Ne bileyim, gidişi, gücü, özellikleri. Yani gayet başarılı. Evet, sahilden, şimdilik sahilden gidiyoruz. Şurada Mahmutlar'dan e, belediye kavşağından içeri gireceğim. Yayla yolu var orada. Yayla yolundan Ermenek üzeri devam. Haritayı açmadım çünkü harita, yani bildiğim yollar. Daha önce geçtiğim yollar. Yollar herhalde değişmemiştir yani. Evet. Tabii ben oradan geçtiğimde iki bin on üç, on dört, on dört müydü, on beş miydi, neydi? O zamanlar tabii biraz toprak yollar falan filan. Ondan sonracığıma işte arkadaşlar ne diyeyim başka, ne diyorduk? Motosiklet işte iki yüz kırk kilo falan. Şey, pardon, iki yüz altmış beş kilo kuru ağırlığı. Tabii sıvı ağırlığı eklendikçe değişiyor. Şimdi bu işte tabii <clears throat> motosiklet işinde yani eşimden yana çok şanslı çıktık. Hanım da sever bu işleri. Zaten gezilerimizin son, son gezilerimin diyeyim. Son gezilerimin hemen hemen hepsini eşimle yaptım. O da en büyük destekçimiz tabii. Ya bu işlerde eşin düşüncesi çok önemli arkadaşlar. Eş eğer bu işlere bulaşmıyorsa, siz de bu işlere bulaşmak için zorluyorsanız bu işler boşanmaya kadar gidiyor maalesef. Yani motosiklet sevdalıların böyle geneli maalesef boşanmış ve ikinci baharında kendi kafasına yatkın birisini bulmuş şekilde devam ediyor. Benim gördüğüm kadarıyla tabii. Ya da bunların hepsi bana denk geldi. Öyle söyleyeyim. Şimdi tabii çocuklar olunca motosikleti satmak zorunda kaldım. iki bin on yedide. Hatta iki bin on altının iki bin on altının hangi ayında? Eylül ayı gibi falan sattım motosikleti. Üzüldük tabii ama tabii oğluma hamileydi eşim. Oğlumuza. Bak şöyle bir döneyim bakayım, dur bak. Hop. Buradaki bankamatiklerden de bir para çekeyim. Tabii hamilelik döneminde bir iki sefer gezdim. Baktım eşim de tabii hamileliğin vermiş olduğu hormon patlamasıyla biraz aşırı tepkiler gösterdi. Şimdi şuradan kaldırımdan atlayıp Mustafa Bey'in yanına gideceğiz. Öyle olunca tabii hoppa, biz de ne yaptık? Motosikleti sattık. Eşimizi üzmedik. Evet, Mustafa Bey'in yanına geldik. Şimdilik bir ara verelim arkadaşlar. Sonra devam edeceğiz.